Merhaba arkadaşlar. Değerli müşterilerimiz, kıymetli abonelerimiz. Bugün Aydın Efeler ilçesi Kozalaklı mahallesindeyiz değerli izleyenlerim. Bulunmuş olduğumuz yerde 1268 metrekare satılık bir tarlamız var satılık. Evet. Aydın Efeler Kozalaklı köyünde bulunmuş olduğumuz yerde bu tarlamız satılık arkadaşlar. Tarlamız ne kadar? Bir dönüm 268 metrekare. Evet, fiyatı oldukça uygun değerli izleyenlerim. Fiyatı 800.000 TL, indirimimiz mevcut. Evet, fiyatı 800.000 TL, indirimimiz mevcut değerli arkadaşlar. Bulunmuş olduğumuz yerde elektrik direklerine hep birlikte görebiliyoruz. Bölgede oldukça su fazlasıyla var. Bulunduğumuz yerlerde kendimiz buralı olduğumuz için söylüyoruz. 10-15 metrekareden rahatlıkla her yerden su çıkıyor arkadaşlar. Tatlı su olarak bir tulumba çakılabilir. Artijan çakılabilir. Kuyu açılabilir. 10-15 metre bölgemizin her tarafında su var. Ayrıca baraj, kanal, sulama suyusu mevcut. Bu bölgeler görmüş olduğunuz gibi barajdan gelen kanal sularla sulanıyor arkadaşlar.
Bu topraklar bu bölgede genelde burada domates daha çok yetiştiriyor vatandaş, karpuz yetiştiriyor. Dilediğiniz meyve ağacına dikebilirsiniz. Her türlü meyve burada yetişir arkadaşlar. Evet, almak isteyen daha geniş detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz. Ne dedik? Bulunduğumuz yerde elektrik var, suyu var, yolu var. Aydın merkeze 15 kilometre mesafe.
Kayıt.
Evet, ne dedik arkadaşlar? Fiyatı 800.000 TL, 1268 metrekare. Yerimizin fiyatında pazarlığımız mevcut. Evet, Çiftlik Köyü bulunduğumuz yere yaklaşık olarak 1,5 kilometre mesafe. Aydın merkeze bulunduğumuz yerden ortalama olarak 15 kilometre mesafe. Evet, daha geniş detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz. Aydın'dan sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletirken lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın değerli izleyenlerim, mutlu kalın. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Yarından itibaren Sultanhisar, Atçan, Nazilli bölgesinde çok güzel, uygun, popüler yerleri çekmeye devam edeceğim. Drone görüntülerimizi mutlaka izleyiniz. Kendinize çok çok iyi bakınız. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.